Abi yakıyorum hemen ışığı.
Şey arkadaşlar başlamayın abi bir saniye. Abi ya. Vallahi 260 gün sonra harbiden
Evet, evet. Aynen. Klasman gibi şey yapmadı da o gelecek vadeden bir hakem. Yani Arda hiç geriye dönüp bile bakmadı yani.
evet ben de bir pozisyonda VAR çağıracak falan.
Bildiğiniz üzere Samsunspor Kulübü ki tırnak içinde derneğinin faaliyetlerinden bir tanesi de basketbol. Basketbol şubesi, bunun altını çiziyorum. Basketbol şube olarak devam ediyor. Basketbol şubesinin kapanması diye bir durum söz konusu değil. Biz sadece bu sene lige katılma hakkımızdan vazgeçtik. Basketbolun şube olarak devamı var. Altyapıda çalışmalarımız devam edecek akademik olarak ama liglere katılmama kararı aldık. Şimdi o konuda iki tane görüş var. Biz kuraya katılmayacağız diye kendilerine bilgi verdik. Önceden bu bilgiyi verdiğimiz için bir görüş bunun mevcut hakkın devam edeceği şeklinde. Çünkü gerekçeli olarak lige katılmama kararı diye. Bir kısım görüş de hayır, siz yani bu ligde devam edemezsiniz, otomatikman düşürüleceksiniz bir alt ligden diye. Zaten Samsunspor bir alt ligden başlamıştı. Fark eden bir şey yok. Onun için önümüzdeki genel kurul neyi teslim verirse o doğrultuda hareket edilir. Ama altını çizerek söylüyorum, bugünkü yönetim başarılıdır. Bizle birlikte AŞ yönetimiyle çok iç içe ve uyum içinde çalışmaktadır. Genel kurul zamanı geldiğinde olağan genel kurul olarak yapılacaktır. O dönem isteyen aday olur. Genel kurulda neyi uygun görürse genel kurulun üstünde de bir organ yok. Biz de alacağı karara saygı duyarız. Bizi şımartmamalı. Erken havaya girmememiz lazım. Lig çok uzun bir maraton. İşi başından sıkı tutup korkulu rüya görmeden sezon sonunda zor gibi görünen bir sezonu başarılı bir şekilde bitirip gelecekteki aydınlık günlere kucak açmak Başta başkanımız olmak üzere bizlerin ve yönetim kurulumuzun, teknik ekibimizin ve futbolcu kardeşlerimizin ana hedefi ve kararlılık içinde bunu gerçekleştirmek için de ekip olarak çalışıyoruz. Çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Ayağa kalkacak ki vay anasını ya, basketbol başardı da. Basketbolda neyi başaracaksın? Basketbolda Süper Lig'de şampiyon mu olacaksın? Neyi başaracaksın? Soruyor. Fenerbahçe'nin basketbol bütçesi 17 milyon euro. Neyle başaracaksın? Pınar Karşıyaka'da Pınar çıktı. Pınar grubu çıktı Karşıyaka'dan. Yani
Onun için biraz evvel söyledim. Boş söylemleri bıraksınlar, bırakın.